Uranüs'ün ilk kez gökyüzünde belirmesinin üzerinden otuz gün geçti. Başlangıçta bunun sadece nadir görülen bir doğa olayı, olağanüstü ama zararsız bir fenomen olduğunu düşündük. Ancak sonra çok daha büyük bir şeyin yolumuza doğru geldiğini anladık. Uranüs'ün bu kadar dengesiz hale gelmesine ne sebep oldu? Bu destansı çarpışma buz devini nasıl değiştirebilir? Ve bu iğrenç koku da neyin nesi? Farz edelim dünyasına yolculuğa hazır mısınız? Gelin hep birlikte Uranüs'ün dünya ile çarpışmasını farz edelim. Haydi her şeyin hala normal olduğu zamana otuz gün öncesine geri dönelim. Uranüs bizden yaklaşık üç milyar kilometre uzakta, Güneş sisteminin en uzak köşesinde sessiz bir yaşam sürüyordu. Ama sonra bilinmeyen bir güç onu dünyaya doğru itmeye başladı. Astronomların hesaplarına göre buz devi yaklaşık on üç yıl içinde gezegenimize ulaşacaktı. Zaman daralıyordu. Ancak en azından dünyayı tahliye etmek için küçük de olsa bir şansımız vardı. Fakat Uranüs'ün başka planları vardı. Bu sıradan bir gezegen hareketi değildi. Gezegenler sebepsiz yere yörüngelerinden çıkmazlar. Ama bir şekilde Uranüs bunu yaptı. Şimdi Güneş sistemi boyunca saatte bin kilometreyi aşan bir hızla savruluyordu. Bu beklenmedik hızlanma insanlığın sonunu hiç olmadığı kadar yaklaştırmıştı. Artık dünyada sadece otuz günümüz kalmıştı. Önce küçük, parlak bir noktaydı. Günler geçtikçe büyüdü, parladı ve sonunda geceyi aydınlatan devasa bir yıldıza dönüştü. Gökyüzü büyüleyici bir manzaraya dönüşecekti. Buz devi tepemizde parlıyor, etrafında sayısız ışık huzmesi süzülüyordu. Ama bu büyüleyici manzaranın ardında korkunç bir gerçek vardı. Uranüs, dünyanın yörüngesine ulaşmak için Jüpiter ile Mars arasındaki asteroid kuşağını aşmak zorundaydı. Ve bu geçiş asteroidlerin düzenini bozarak bazılarını üzerimize savurdu. Şimdi çapı iki yüz kırk kilometreye varan devasa asteroidler üzerimize geliyordu. Yani dinozorları yok eden asteroidden birkaç kat daha büyükleri. Bütün dünyamız yavaşça çözülen bir kabus gibi ellerimizin arasından kayıp giderken hiçbir kaçışımız olmadığını fark ettik. Artık tek yapabileceğimiz şey bu korkunç sona tanıklık etmekti.
İlk asteroidler kayan yıldızlar gibi gökyüzünü süslediğinde Uranüs hızla yaklaşıyor, devasa bir ışık topuna dönüşüyordu. O an gökyüzünde Ay ile aynı büyüklükte görünüyordu. Ancak her geçen saniye daha da yaklaşıyor ve hızla büyüyordu. Ama bu sadece başlangıçtı. Uranüs, Dünya'dan on beş kat daha büyük bir kütleye sahipti ve devasa yerçekimi gezegenimizin çekimini derinden etkilemeye başladı. Volkanlar kontrolden çıktı, dehşet verici depremler yer kabuğunu parçaladı ve dünya içten içe çökmeye başladı. Ve o koku. Bir koklayışta bayılırsınız çünkü Uranüs resmen evrenin en büyük osuruk bombası gibi kokuyor. Buz devinin üst atmosferi büyük ölçüde hidrojen sülfürden oluşuyor. Yani bildiğin çürük yumurtaların o berbat kokusunu yayan şey. Şimdi düşünün koca bir gezegen dolusu çürük yumurta kokusunun dünyayı sardığını. Kokusu bir yana, fikri bile ağır geliyor. Bitmedi. Dahası da var. Uranüs tek başına gelmiyor. Yanında yirmi yedi uydusunu da sürükleyerek getiriyor. Üstelik bu uydular öyle usulca süzülmek yerine dünyaya dört bir yandan çarparak iniyor. Ve işin en kötüsü Uranüs devasa kütlesiyle dünyanın atmosferini sıkıştırmaya başlıyor. Bu sıkışma sıcaklığı anında artırıyor ve atmosferimiz alev alıyor. Resmen kozmik bir gaz kaçağıyla kızarmış oluyorduk. Evet, işte böyle. Güzelim mavi gezegenimiz Uranüs'ün çekimine kapılır ve etrafında dönmeye başlardı. Sonunda da onun uydularından biri haline gelirdi. Ama Uranüs bu saldırının bedelini ödemeden kurtulamazdı. Daha önce dünyanın iki katı büyüklüğünde bir gezegenle çarpışınca resmen devrilmişti. Evet, Uranüs güneş sistemindeki tek yan yatarak dönen gezegen. Düzgün durmayı o gün bugündür beceremiyor. Bu çarpışma Uranüs'ü eski duruşuna döndürebilir. Kim bilir, belki de onu sonunda düzeltebilirdik. Ama dünya için bunun sonu olacağı kesin. Yine de açıklanamaz bir mucizeyle dünyanın o kokmuş kalıntılarında hayat bir kez daha ortaya çıkarsa ufukta Uranüs'ün mavisini görürdük. Tıpkı dünyanın Jüpiter'in uydularından biri gibi görünmesi kadar etkileyici olurdu. Ama gelin bu olayı başka bir bölümde farz edelim.